Güzel sürprizler var.
Yine
Çok rahat, çok profesyonel. Nişantaşı'nda görmüş olduk.
Mikrofonumu da takayım.
Gelinliği giymeye gitti galiba, geliyor.
gelinlik çok ağır. Annemle sana goodbye diyoruz.
Tuğçe Yadaş'ın C E O'suna ulaştı. LinkedIn'dan sorunumuzu iletti. Nuri Bey aradı dediler herkes birden. Neler yaşandı biraz bahsetmek ister misin? İstemezsin. Yoruldun çünkü. Ben kaçtım. Hadi bakalım.
Canım, numaram sende var. Gerektiğinde ararsın.
Bak bakayım bana bir. Bunları çekeyim de üstüne konuşarak falan bile kullanırım. En azından elimizde görüntü olsun. Oo. Evet efendim.
Gelinlik bakmaya gidiyoruz.
Gelinlik bakmaya gidiyoruz, evet. Heyecan var mı azıcık?
Var biraz.
Bak anneme nasıl tecrübeli.
Gayet sakin.
Profesyonel.
Çok rahat, çok profesyonel. Tuğçe giymeye gitti. Annem daha heyecanlı. Bu bahaneyle annem Nişantaşı'na da gelmiş oldu. Nişantaşı'nda görmüş oldu.
Mikrofonumu da takayım. Ben hemen alışırım olduğum yere. Uyum sağlarım annem.
Evet. Evet Tuğçe Hanım gelinliği giymeye gitti galiba, geliyor. Tuğçe Hanımcığım.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet.
Gelinlik çok ağır.
<laughs> Gelinlik ağır mı?
Teşekkürler. Çok ağır aşkım, bak seksen bin tane kumaş.
Sorumluluğu mu yoksa kendisi mi yani kumaşı?
Sorumluluk da bindi galiba <laughs> omuzlarıma.
Heyecanlı mısın?
Nasıl oldu?
Güzel oldun ha, çok güzelsin.
Nasıl? Sadece şimdi şöyle bir kol, kol yapılacak şuralara. Sıkıntı yok. Normalde öyle mi?
Bence çok güzel. Evet, şu T'yi de düzeltelim de. Bu düz değil mi?
Hı hı.
Kollarındakiyle uyumu açısından.
Ama simli çok tatlı durur. Ben gayet
Simliğe de bir bakalım mı? Bence bakalım. Çok güzel oldun. Anne sen beğendin mi?
içerisi
Çok güzel. İçerisi ne?
birkaç yerde çok kumaş var.
Hmm, içeride onları azaltabiliyor muyuz acaba? Böyle kısa olacak. Öyle mi düşünüyorsun?
Yok, uzunu da var. Sadece şu an kumaşı görmek için.
Hmm. Bence bu.
Bence de bu.
Seni prenses. Zaten öyleydin her zaman. Oo, anneme bak. Prensesim benim.
Beğendin mi?
Ben beğendim. Okey mi sen söyle.
İnşallah uğursuzluk getirmez düğünden önce görmem. Daha ne olabilir ki?
Sanırım <laughs> yani.
<laughs> Çok güzel oldu bence.
Çok güzelsin. Bence okey.
Ben çok beğendim. Gördüğüm an zaten çok sevmiştim. E tamam. Ben bununla tamamız. Gördüğümde de bu demiştim.
Ne diyorsun? Güzel mi?
Çok beğendim. Çok da yakıştı maşallah.
Tuğçe'cim gelinliğini çok beğendi. Şimdi gelinliğin bazı tadilatları olacak tabii. Yani gelinlik üstüne bol geldi. O kadar zayıflamış ki. O kadar forma girmiş ki fazla forma girmiş. O yüzden birkaç gün sonra da gelip alacağız bakalım vallahi. Çok heyecanlıyım. Harika. Düğünden önce görmezseniz damatlığımla yalnız çok sevinirim.
Uğursuzluk getirmesin.
Beğendin mi?
Beğendim. Senin gelinliğini çok beğendim. Hanımefendinin el becerisini çok beğendim. O zaman çantanı alalım, bırakmayalım.
Tabii.
Evet.
Seçtiğim gelinliğin adı Lara.
Evet öyleymiş ya. Bunun hikayesini anlatmamız gerekecek artık.
Tabii.
İsminin Lara olması, bizim Lara <laughs> isminin bizim için önemini anlatırız sonra.
<laughs> Evet, yalnız çok şaşırdım ya.
Şu an bir şaka yapmam gerekiyor benim. Kendimi elimde bu çantayla Nişantaşı'nda gezerken Burhan Altıntop gibi hissediyorum. Gerçek bir Nişantaşı çocuğuyum şu an.
Evet, gerçekten öyle.
Ben Nişantaşı... Ama bu biraz bozuyor beni.
<laughs> Tamam tamam, ver bana ver.
Ah şöyle gezeyim mi senin, senin için? Yok mu bir sokak fotoğrafçısı Nişantaşı'nda beni çekecek? Şey diyeceğim, heyecanlı bir gün değil mi senin için?
O kadar heyecanlı değildim ya. Zaten beğendiğim şeyi almıştım ya.
Ama gelmeden önce heyecanlıydı.
Gelirken heyecanlıydı.
Evet evet, gelirken heyecanlıydı.
Şimdi rahatladı.
Kadın da çok profesyoneldi zaten.
Evet.
Giydirip
Yabancılık
Peki.
çıkardı.
hissettirmedi kadın bir de.
Evet evet.
Peki ben de çok profesyonel değil miyim ya çekim konusunda?
Harikasın.
Hemen uyum sağlamadım mı?
Harikasın. Harikasın. Annemle sana goodbye diyoruz.
Bu A V M'nin adı Nişantaşı Cities. Cities canım. Bu da böyle bir A V M. Ayakkabı bakacakmış hanımefendi. Baksın. Ne oldu?
Sadece Zorlu'da varmış Disney koleksiyonu.
Ne?
Disney koleksiyonu.
Ne?
Disney koleksiyonu var.
Ha, Disney Kolek, sen Elsa mısın?
Aynen. Rapunzel ayakkabısı vardı.
E
O Rapunzel ayakkabısından giymek istemiştim gelinliğimin altına.
şaka yapıyorsun.
Allah.
Gerçek mi bu?
Gerçekten.
Rapunzel <laughs> ayakkabısı nasıl oluyor?
Pembe.
Annemin telefonu çalıyor ve asla bulamıyor bu arada.
Evet.
Gelinlik peşinde koşturmaktan yorulup harap olmuş bir tatlı Tuğçecik. Neler yaşandı biraz bahsetmek ister misin? İstemezsin. Yoruldun çünkü.
Yoruldum. Bir de gelin, yani bir terziyle uğraşmak çok zor bir şeymiş ya. Benim kafamdaki gibi dikmediği için bazen insanlar sorun yaşıyor. Benim hayal ettiğim gibi olmamış. Mesela kollarını o gün ölçülerini alıp üzerime tutturdu. Ha, gelinlik bir geldi, tutturduğu şeyden eser yok. Bitmişi bu diyorsun. Bitmişini görmüyorum. Gelinliği almaya gelmişim. Bilmiyorum, anlamsızdı. Yani.
Beğenmediysen istersen değiştirelim ya.
Hayır, ben çok beğendim.
Ha.
Ama tabii ki diyorum ya mesela o fiyat bandında böyle bir kalite olabilirdi. Ama güzel mi? Çok güzel. Gittiğimizde anlayacaksın ne demek istediğimi. Ünlülerin düğünlerinde gelinliklerine harcadığı parayla muhtemelen ben kıyaslama yapıyorum.
Sen ha sen direkt izleyen gözüyle düşünüyorsun.
E, tabii ki.
Hı hı.
Yani ben şu an diyorum ya, verdiğim mi- miktar da çok yüklü bir miktar.
Evet.
Ben bu kadarını bile vermezdim. Ben kiralamak istedim. Sonra kiralama ve satın alma konusunda aynen Korhan çok fark yok zaten.
Ben katılmıyorum o kiralama işine.
Alalım, anımızı satın alalım en azından dedi. Nereye koyacağımı da bilmiyorum. Bazamın altı dolu çünkü.
üç artı bir evde oturuyoruz şu an. yüz altmış beş metrekare ev. Ve nereye koyacağını bilmiyor.
Her yer dolu çünkü. Çok kütüphanemiz var.
Evet, kitaplarımız çok yer kaplıyor.
Çok dolu.
Bir odayı daha da ki daha senin işte evet ailenin eski evindeki kitapları henüz gelmedi.
Evet. Bir oda kütüphane. Kitaplarım gelmedi bile benim eski evimdeki.
O da onlar da gelince bence salona bir kitaplık yaptıralım biz komple.
Yani bir duvar. Yani bir duvar kitaplıksa muhtemelen benim kitaplarım da gelse Diğer duvar, iki duvar full kütüphane olurdu.
İki duvar olacak. Benim dediğim şeyi gerçekten yapacağız sonunda sanırım.
Evet, evet.
Ee, salonun duvarlarını kitaplık, kütüphane yapalım istiyoruz.
Evet.
Çünkü ikimiz de hem kitapları hem kütüphane atmosferini çok seviyoruz.
Evet, ben çok seviyorum bunu. Huzur veriyor ikimize de.
Evet evet.
Bir de okuduğum bilginin orada olduğunu görmek beni mutlu ediyor.
Benim okumadığımı görmek de mutlu ediyor. Şöyle, tam aksi.
Bilgiye sahip olmak.
Mesela insanlarda, daha çok okumayan insanlarda şey yanılgısı vardır. Her şeyi bildiğini düşünme yanılgısı. Çok okuyan, kitaplara çok ilgili olup okumak istediği kitapları biriktirip henüz okumadığı kitaplar da gözünün önünde olan insanlar da kendine henüz öğrenmesi gereken çok şey varmış gibi hisseder ve alçak gönüllü olurlar. Bu da öğrenmeye açık hale getirir insanları.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel söyledin.
Onları gözümün önünde görmek de benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden okumadım, okumamış olduğum kitapları.
Evet.
Beni seviyorsun değil mi?
Çok.
İyi ki varım değil mi aşkım?
İyi ki varsın aşkım.
Kadıköy Boğası gibi niye konuşuyorum ben şu an?
İyi ki varsın de.
<laughs> Sen yapıyorsun ya bazen onu tak. Hayır.
Müthiş bir karakter.
Müthiş.
Fazla şey bakıyorlar. Kırılabilir. Onlar kırılabilir gibi bakıyorlar.
Nuri Bilge Ceylan'ın da öyle bir sözü var. Bizim toplumda mütevazi davranış pek hoş karşılanmaz. Mütevazi davrandığınız zaman bir toplulukta size değer verilmediğini, saygısızlık yapıldığını hemen hissedersiniz diyor.
Hı hı. Hı hı.
Nuri Bilge Ceylan'ın öyle bir tespiti var.
İşte naif olan insanlar genelde saygısızlığa maruz kalıyorlar. Doğru.
Evet, maalesef oluyor.
Doğru. Kesinlikle haklı.
Geçenlerde bir karar verilecekti.
Hı.
O karar verilecek böyle şey yani.
<laughs>
Yolculuğa çıkacağız. Önce ya- yayla evine, babamın olduğu eve mi uğrayalım yoksa direkt Antalya'ya mı geçelim kararı verilecek yani. <laughs> Ben de dedim ki nereye gitmek istersiniz? Siz annem ve Tuğçe'ye soruyorum. Tuğçe böyle yaptı. Evin reisi sensin, karar ver bakalım nereye gideceğiz? Ben miyim? Ha bir dakika ya. Ben mi karar veriyorum falan diye yeni yeni rolü, rolü giyiyorum.
Yani evet. Evin reisi sensin.
Evet. Tamam.
Sen karar verirsin.
Karar ver.
İstersen.
Ama babamın onurunu aldık ondan. <laughs> Sonuçta o Aslan Kral, ben Simba'yım.
Öyle mi?
Hala.
Hay bir an ben aslan kralım sandım.
Hayır, sen şeysin.
Evdeki aslan.
Simba'nın fişi fişisi var ya, beraber
Ya neydi onun adı? Ee, biz videodan sonra bakacağız ama şu an siz bir yorumlara yazın bunu ya.
birlikte bakacağız ona. Evet ya.
Neydi adı?
Şey, Aslan Kral filmindeki Simba'nın küçüklük çocukluk aşkı, hatta birlikte tehlikeli, yani sınırı aşıp gölgeyle yüzleşiyorlar.
Simba'nın yavruyken yanında gelen bir kız vardı. Tehlikeli yere gidiyorlar, vadiye. Evet evet. Aa, bu konu çok uzun sürer bu arada. O.
Bu ayrı bir konu, videonun konusu oldu.
Evet evet. Şimdi gelinliğimi almaya gitmemiz lazım. Şöyle bir kapanış yapayım mı?
Tamam, hadi gidelim. Hadi yap. Evet. Bu arada ikinci kez şeye geldik.
Gelinlik provasına geliyoruz.
Gelinlik provasına geldik. İlkinde giyilen şeyin ölçüleri falan alınmıştı. Ee, bazı tadilatlar yapıldı. Şimdi tekrar son kez giymeye gidiyoruz umarım. Ve gelinliği alacağız.
Evet.
Bize bunları çekeceğim şimdi. Heyecanlı ben Tuğçe'yi bekliyorum. Gelinliğin son halini giymeye gitti. Bu arada aynadan da görünüyorum galiba. Böyle de konuşabilirim. Oldu mu yoksa geliyor mu? Geliyor mu?
Nasıl hissediyorsun? Güzel mi?
Hı hı.
Çok güzelsin.
Çok güzel oldu. on altı kırk gibi bitecek inşallah Allah izin verirse.
Gelinliği alamadık. Tekrar tadilat olacak. Zaten az önce gördünüz gelinlik provasında Tuğçe'nin ne kadar mutlu olduğunu <laughs> suratından.
Güller, güller saçıyorum.
İstediği şeyler olmamış maalesef.
Evet.
Şimdi istediklerini söyledi. Tekrar bir tadilat yapıyorlar. Bir saat oldu mu bekliyoruz. Yani böyle şeyler olabiliyor diyelim. Biz keyifliyiz. Birlikte vakit geçiriyoruz. Tuğçe hem çalışıyor bir beyaz yaka olarak bilgisayarını açtı.
Aynen.
Hani date yapmış olduk.
Evet evet bir süredir date yapamıyordum.
Değil mi? Evet. İşlerimizden dolayı ya, koşturmacalardan dolayı, telaşımızdan dolayı benim çok fazla setim var.
Telaşımızdan. Senin çok fazla setin var.
Bir de reklam ve film seti birlikte ilerliyor şu an.
Evet.
Haricinde farklı projeler için yeni görüşmelerim başladı filan. Bir arada olunca hepsi çok yoğunluk oldu. Ama şimdi güzel bir tatile çıkacağız.
Evet, uzun ve güzel bir tatil.
Evet, son.
Fakat e, sanırım tiyatro projen tatilimizi kısa kesecek.
Evet evet biraz erken dönmek durumunda kalacağız. Çünkü ben yeni bir tiyatro oyununa başlayacağım. Onun provaları başlayacak. Bu arada bomba bir proje. Hani son okeyi vereyim, imzaları falan atalım. Sonra söyleyeceğim ne olduğunu. Çok çok güzel ama benim için de güzel sürprizler var.
Evet. Yine gök yarıldı sandı.
Ee, gök yarıldı.
<laughs>
Hazreti Musa mı geldi asasıyla?
Hayır yani o kadar mı serzenişte bulundum, Allah gök yardı ve gelinlik indirecek.
<laughs> Şuradan bir gelinlik iniyormuş.
Çok net ifade edebildiğim bir şeyi nasıl gerçekleştirememeleri, bu, bu beni şoke ettiği için
Şu an beni gelinlikçi yerine koydu. Benle tartışıyor gibi hissediyorsunuz ama değil. Gelinlikçiyle şu an.
tartışıyorum.
Evet.
Bu genel olarak bunu yapıyor muyum? Sinirlendiğim insanların yerine koyup seninle kavga ediyorum. Mesela Yataş. Reklam oldu değil mi bu?
Ben bu soruyu pas geçebilir miyim?
Kez söyleme.
<laughs> Benim bu konuyla ilgili bir tweetim de var. İsteyenler benim Twitter sayfamdan konuyla ilgili serzenişi görebilirler.
Evet.
Devamı da var. Tuğçe Yataş'ın C E O'suna ulaştı LinkedIn'dan. Sorunumuzu iletti. Çünkü arkadaşlar bir ay olmuştu. Bir ayı geçmişti.
Bir, bir buçuk.
Hatta bir buçuk ay olmuştu. Bir yatak satın aldık bir buçuk ay önce. Başlık baza ile birlikte. Bir buçuk ay oldu. on beş güne teslim en fazla dendi. Bir buçuk ay oldu. Yok yatak. Arıyoruz filan. Kimse bir şey bilmiyor. Topu herkes birbirine atıyor.
Bir de şeydendi ya, e, üretilme.
Ben bir tweet Evet, bir üretil işte baza üretildi, yatak üretiliyor falan dediler. Sonra ben bir tweet attım. Tuğçe de LinkedIn'dan Yataş'ın C E O'suna ulaştı. Durumumuzu anlattı. Durumla hemen ilgilenilmeye başladım. Bize geri dönüş yapıldı. Yataş'ın C E O'su da ilgili davranıp cevap, cevap verdi. Neydi ismi?
Nuri Bey.
Nuri Bey, teşekkür ederiz. Hemen bir dönüş oldu. Ee, bu sefer dendi ki ilk baştakinin tersine yatağınız üretilmiş, bazanız üretiliyor denildi. <laughs> Garip bir çelişki oluştu.
Muhtemelen hepsini o gün ürettiler.
Evet evet bir anda arkadaşlar bir, bir haftada falan ürettiler ve gönderdiler.
Nuri Bey aradı deyip.
<laughs> Nuri Bey aradı dediler herkes birden. Yani garip bir şekilde ve yatağımız geldi bazayla birlikte. Çok şükür dün geldi.
Artık şey falan dedim. Cuma günü evleniyorum, bir de yatak mı bekleyeceğim falan diyorum yani insanlara.
Hakikaten ya. O hale getirdiler. Neyse onu da anlatmış olduk. Neyse öyle. İyi bakalım. O zaman öpüyorum seni. Kendine iyi bak.
Ben kaçtım. Hadi bakalım.
Canım, numaram sende var. Gerektiğinde ararsın.
Tamam, gidince çaldırırım da.
Olur.
Hadi bakalım.